Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LordKral Fan. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta 3000 kupa oluyoruz. Arkadaşlar arka plandan ses gelirse onun için özür dilerim. Her neyse biz başlayalım. Jessie ile oynayacağım. Yani Jessie ile knockout modunda bayağı bir kazandığım var benim. De yine önceki video Brawl Stars videolarındaki gibi önce ölmeyiz herhalde. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Sen gül direkt, sonra ölürsek senden sorarım. Hop. Colt gidecek herhalde. Hocam bu ben senin orada olduğunu biliyorum. Aa, Shelly'ymiş. Tamam, target at. Aha, ne oldu oyuna? Arkadaşlar orada sesim gittiyse oyun dondu orada. Yani kesmedim orada videoyu. Merak etmeyin, yanlış anlamayın. Abi 20 saniye kaldı. Helping to me. İngilizce konuşuyor. Evet arkadaşlar, bir tek Shelly kaldı. Aa, şurada. Hop. Başka aksesuar kalmadı herhalde onun. Hadi hocam hop. Helping to me. Tamam. Tuş çalışmadı bir an ya. Bu telefonda biraz takıntı var. O yüzden yani ölebiliriz bazen. Ama sıkıntı değil yani. Oğlum bak hala gülüyor. <laughs> Allah'ım, neyse gülsün. Hop, taret atalım. Taret, taret ne taret. Hocam sen oradan sıkıştı, ben buradan sıkıştırıyorum. Tamam neyse öldüm zaten. Oğlum o Joker oyunu dondu herhalde. Evet arkadaşlar, 3000 kupamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı olsunuzu beklerim. Evet, yeni karakterimizi alalım. Hop, açılsın. Evet. Hoş geldin aramıza Bo. Kupa yolundan 7. Yani 4 tane savaşçı kaldı kupa yolunda. Şöyle Bo ile bitirelim videomuzu. Nerede Bo? Hop burada. Vay koçum benim be. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay. Sağlıcakla. Bo bir şey söyleyeceğim mi? Like atın yeter. Evet arkadaşlar, Bon dediği gibi. Like ve abone olun. Hoşçakalın.